Ey inananlar! Barışa tam olarak girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır. Size apaçık deliller geldikten sonra yine de doğru yoldan sapacak olursanız, bilin ki Allah çok güçlü, tam hüküm ve hikmet sahibi olandır. Onlar Allah'ın meleklerle birlikte bulut gölgeleri içinde kendilerine gelmesini ve işin bitirilmesini mi bekliyorlar? Bütün işler Allah'a döndürülecektir. İsrailoğullarına kendilerine ne kadar açık deliller verdiğimizi sor. Kim Allah'ın nimeti kendisine geldikten sonra onu değiştirirse, iyi bilsin ki Allah azabı çok şiddetli olandır. İnkar edenlere dünya hayatı süslü gösterilmiştir. Bu yüzden inananlarla alay ederler. Oysa Allah'tan korkanlar kıyamet gününde onlardan üstün olacaktır. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Başlangıçta insanlar tek bir toplumdular. Sonra Allah müjdeciler ve uyarıcılar olarak peygamberleri göndermiş ve onlarla birlikte anlaşmazlığa düştükleri konularda insanlar arasında hükmetmek üzere gerçeği bildiren kitabı da indirmişti. Bununla birlikte kendilerine apaçık deliller geldikten sonra sırf aralarındaki kıskançlıktan ötürü o kitap hakkında anlaşmazlığa düşenler kendilerine kitap verilmiş olanlardan başkası değildir. Ancak Allah inananları hakkında ayrılığa düşmüş oldukları gerçeğe kendi izniyle ulaştırmıştır. Çünkü Allah dilediğini doğru yola ulaştırır. Yoksa siz sizden önce gelip geçenlerin başına gelenlerin benzeri sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokunmuş ve öylesine sarsılmışlardı ki, sonunda peygamber ve onunla birlikte inananlar Allah'ın yardımı ne zaman demişlerdi. Dikkat edin, Allah'ın yardımı çok yakındır.
Sana neyi harcayacaklarını soruyorlar. De ki, hayır olarak harcayacağınız mal, ana baba, yakınlar, yetimler, düşkünler ve yolda kalmış kimseler içindir. Hiç kuşkusuz Allah, yapacağınız her hayrı çok iyi bilendir. Hoşunuza gitmediği halde savaşmak size farz kılındı. Ama hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olabilir. Aynı şekilde hoşlandığınız bir şey de sizin için kötü olabilir. Çünkü Allah bilir, siz bilmezsiniz. Sana haram ayı, bu ayda savaşmayı soruyorlar. De ki, bu ayda savaşmak büyük bir günah, Allah yoluna engel olmak, Allah'ı inkar etmek, Mescid-i Haram'ın ziyaretini engellemek ve halkını oradan çıkarmaksa Allah katında daha büyük bir günahtır. Fitne çıkarmaksa öldürmekten daha büyük bir günahtır. Onlar eğer güçleri yetse sizi dininizden döndürünceye kadar sizinle savaşmayı sürdürürler. Sizden kim dininden dönüp de inkarcı olarak ölecek olursa, işte onların yaptığı ameller dünyada da ahirette de boşa gitmiştir. Cehennemlik olacak olanlar da bunlardır. Onlar orada sürekli kalacaklardır. İnananlar, hicret edenler ve Allah yolunda savaşanlarsa, işte bunlar Allah'ın rahmetini umabilirler. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhametli olandır. Sana içkiyi ve kumarı soruyorlar. De ki, bu ikisinde de insanlar için hem büyük günah hem de bir takım yararlar vardır. Ancak bunların günahı yararından daha büyüktür. Yine sana Allah yolunda ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki ihtiyaçtan fazla olanı. İşte Allah düşünmeniz için size ayetlerini böylece açıklamaktadır. Dünya ve ahiret konusunda düşünün. Sana yetimleri de soruyorlar. De ki, onların durumlarını düzeltmek daha hayırlıdır. Ancak onlarla birlikte yaşayacak olursanız, onlar artık sizin din kardeşlerinizdir. Allah işleri bozanla düzelteni bilir. Eğer Allah dileseydi sizi de güçlüğe düşürürdü. Gerçekten Allah çok güçlüdür, hikmet sahibi olandır.
Allah'a ortak koşan kadınlarla onlar inanmadıkça evlenmeyin. Hoşunuza gitse bile Allah'a ortak koşan bir kadından inanan bir cariye daha iyidir. İnanmadıkça Allah'a ortak koşan erkekleri de inanan kadınlarla evlendirmeyin. Hoşunuza gitse bile Allah'a ortak koşan bir erkekten inanmış bir köle daha iyidir. Çünkü bunlar sizi ateşe çağırmaktadır. Allah ise izniyle cennete ve bağışlanmaya çağırıyor. İşte Allah düşünüp öğüt almaları için ayetlerini insanlara böyle açıklamaktadır. Sana kadınların adet halini soruyorlar. De ki, o rahatsızlık veren bir durumdur. Bu yüzden adetliyken kadınlardan uzak durun ve temizlenmedikçe de onlara yaklaşmayın. Temizlendiklerinde ise Allah'ın size söylediği yerden onlara yaklaşın. Hiç kuşkusuz Allah tevbe edenleri sever, çok temizlenenleri de sever. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. Öyleyse tarlanıza dilediğiniz gibi yaklaşın. Kendinize ilerisi için hazırlık yapın. Allah'tan korkun ve mutlaka ona kavuşacağınızı bilin. Bunu inananlara bildir. Yeminlerinizden dolayı Allah'ın adını iyilik etmenize, sakınmanıza ve insanların arasını düzeltmenize engel kılmayın. Allah her şeyi işiten ve iyi bilendir. Allah sizi düşünmeden yaptığınız yeminlerinizden dolayı sorumlu tutmaz. Ama kalplerinizin bilinçli olarak yapmış olduğu yeminlerden dolayı sorumlu tutar. Allah çok bağışlayan, çok yumuşak davranandır. Kadınlarına yaklaşmamaya yemin edenlerin dört aya kadar bekleme hakları vardır. Eğer bu süre içinde yeminlerinden dönecek olurlarsa, kuşku yok ki Allah çok bağışlayandır, çok merhametli olandır. Eğer onlar boşanmaya karar verirlerse ayrılırlar. Hiç kuşkusuz Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Boşanmış kadınlar kendileri için üç hayız süresince beklerler.
Eğer onlar Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa, Allah'ın rahimlerinde yarattığını gizlemeleri kendilerine helal olmaz. Bu süre içinde barışmak isterlerse kocaları onları geri almaya daha çok hak sahibidirler. Kocalarının onların üzerinde belli hakları olduğu gibi, onların da kocaları üzerinde belli hakları vardır. Ancak erkeklerin kadınlar üzerinde bir dereceleri vardır. Allah çok güçlü, tam hüküm ve hikmet sahibi olandır.